Gel otur, yemeğini ye.
Yuvi'nin babası, bekle.
Abla, Caga abim sofradan kalkmayı seçti ama ben kendimi tutamayacağım.
Sen fazla konuşmaya başladın.
En azından ailemizin adını lekelemiyor yenge.
Yemeğinizi yemezseniz tokat yiyeceksiniz.
Bütün köyden tokat yiyeceğiz.
Herkes Meher'in yaptığını öğrenince ne olacak peki?
Yemeğini ye.
Hamilesin Meher. Karnında Manav'ın çocuğunu taşıyorsun. Bu ailenin adını lekeledin sen. Ne yaptın?
Demek bu yüzden Sarabjit'le evlenmek istemediğini söylüyordun. Görüyor musun? İşte kızını özgür bırakınca böyle oluyor. Karnındaki kimin çocuğu?
Bunu nasıl yaparsın he? Nasıl yaparsın?
Hamilesin Meher. Hamilesin Meher. Karnında Manav'ın çocuğunu taşıyorsun. Bu ailenin adını lekeledin. Büyük ayıp, büyük günah.
Bunu nasıl yaparsın ha? Nasıl yaparsın?
Beğendin mi? <laughs>
Babacığım.
Baba, ben yanlış bir şey yapmadım. İhanet etmedim. Senin Meher'in asla yanlış bir şey yapmaz. Ben sana hiç yalan söylemedim baba. Ve asla söylemeyeceğim. Ben Manav'la, ben Manav'la evlendim baba. Biz ateşin önünde yemin ettik. Eğer yaptığım hataysa lütfen beni bunun için affet. <laughs> Lütfen affet baba. Baba, baba biliyor musun? Manav da tıpkı senin gibi devlet memuru olup bu vatana hizmet etmek istiyor. Eğer burada olsaydın onu çok severdin eminim baba. Hiç kimse bana inanmıyor. Hiç kimse bana inanmıyor.
Ben bir anneyim. Hep iyiliğini istedim. Ama sen beni hayal kırıklığına uğrattın. Aslında annenden çok da farklı değilsin. Günümüz çocuklarının sorunu bu. Bir şeyleri nasıl onaracaklarını bilmiyorlar. Ama mahvetmeleri bir dakika almıyor. Aslında çocukların hatası yok. Bunun sorumlusu onları yetiştirenler. Bu kadar özgür bırakmamalı. Bizim de ailemiz vardı. Biz bir şey yapamazdık. on beş yaşındayken annem bana sormadan beni evlendirdi. Ne derler bilirsin.
Genç kızlar tıpkı uçurtma gibidirler. Her zaman iplerini sıkı sıkı elinde tutmalısın. Çünkü eğer elini bir dakika gevşetirsen, kızın da uçurtma gibi uçup gider. Peki benimle tanışmaya ne zaman gelecek?
Bugün anneciğim. Akşam üzeri.
Tamam. Ona benimle görüşmesini söyle. Zamanını ben söyleyeceğim.
Sağ ol. Sağ ol anne. Bugün saat üçte burada olacak. E gidip onunla konuşacağım anne.
Buluşacak mısın? Neden? Telefonda söylesene.
Şey... Anne... Manav'ın cep telefonu yok.
Ne? Cep telefonu bile mi yok? Manohar Singh'i biliyorsun değil mi? Ayda bir buraya gelen tesisatçı boruları temizliyor. O tamircinin bile pahalı bir telefonu var. Neyse boş ver. Saati söylerim, ona söylersin.
Teşekkür ederim anne. Çok sağ ol. Seni seviyorum.
Ne olursa olsun ben bir anneyim. Ben sadece kızımın mutluluğunu istiyorum. Ne pahasına olursa olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.